It's my sweet beginning.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Talha ve Minecraft Saklambaç'ın bir sonraki bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, Ebe beni gördü az önce. Ee, bir sonraki e, sak aman bir önceki saklambaç videosuna e, kaç like geldiğini hatırlamıyorum. En son baktığımda e, sekiz like falandı. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, like'larınız için teşekkürler. Boom, headshot. Boom, headshot. Düzgün dostum. Boom, headshot. Oho. Maden verin bana. <laughs> Boom, headshot. Düzgün dostum. Boom, headshot. Aa, aa, aa. Biliyordum böyle olacağını. Ben şöyle geçeyim de kalın flash olayım. Kalın flash. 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 Hı. Gözleri kara babayın telefonu nokuyor. <laughs> Videodaydım. Videodaydım yazalım ya, ne olacak, küfür etmeyin. Boom headshot, üzgünüm dostum. Boom headshot, üzgünüm. Çıkmıyor. What the hell man? dört, üç, iki, bir. Ders ne? Ama ders ne diye sordum abi az önce. Ee, hop. <laughs> Bir dakika. Şunların üstüne çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Ee, ben gelirim abi. Böyle nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem biraz kötü. Aslında daha deminki yer iyiydi ya.
Aynen abi, daha deminki yere gidelim eve gelmeden. Smoke weed every day. Smoke, pop, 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 pop. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke, pop, pop. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Vuramıyorum, vuramıyorum. Ya niye vuramıyorum ya? Niye vuramıyorum? Niye vuramıyorum? Vuramıyorum işte, vuramıyorum ya. Vuramıyorum, vuramıyorum. İsmail Pampa. <laughs> Dalmak keyif. <laughs> Ben dalmıyordum ki. Püf. Smoke weed every day. Reçne. Şu an bataklık cadısına benziyorum abi. Bakar mısın? Aa! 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 Mucuk. Mucuk. Smoke weed every day. Kanalımın adı Talha Özdilek, abone olursanız sevinirim. Smoke weed every day. Hop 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 hop. Aha, ebe geliyor. Uy, uy, do, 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 Smoke weed every day. Hop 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 hop. Smoke weed every day. Smoke hop hop. What the hell, man? Ah, ne oldu? Ay, bir şey oldu. Smoke weed every day. Hop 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 hop. Hmm, kaçsam mı ki? Bilmiyorum yani, bok da çıkabilir. Hey gülüm. Ha? Seve. İsmail, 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 oh, oh, İsmail, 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 İsmail. Kulaklık yok.
Boom headshot. Üzgünüm dostum. Boom. Arkamda İsmail, İsmail, İs adı neydi lan onun? Poh. Poh. Poh ne yapıyorsun? Smoke weed every day. Smoke pa pa. İsmail, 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 İsmail. Toto'ya bak. Toto. İsmail, İsmail Hamachi'den yazmayın diyorum ben size. İsmail, İsmail, İ İ İsmail. Talha Özdilek. Yaşım on üç. Allah Mustafa ne deli deli şeyler yazıyor ya. İsmail. Ah yapma İsmail. Kim bu? O kaç tane ebe var? Altı tane. İsmail, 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 İsmail. Bu bölümün adını İsmail koyacağım ha. İsmail hepsi senin için pampa. Wow! Yeah! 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 Yeah. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O tipe bak. O yerim ben seni. Uy! Uy! Yerim ben seni. Ben seni yerim. Yerim ben seni. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki e, video için e, like atmayı unutmayın. E, ne kadar çok like gelirse o kadar çok e, şey geliyor. Adını unuttuğum şeydi. Ha, saklambaç geliyor.